Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar tekrar ormanda Hayabusa ile oynuyorum. Şu anda USTA Ligi'nde 3. aşamadayım. Böyle bir şey yapacağım. Bakayım şaşırttım mı? <laughs> Ben mi şaşırdım tam anlamadım. Ama şey yapamadım. Hasar mı yetmedi ya? 3 seviye olsam keserdim bence onu. İnşallah bugün arkadaşlar Büyük Usta'ya ulaşmaya çalışacağım. Bakalım ulaşabilecek miyiz? Şu anda Usta 3'teyim söylediğim gibi. Hızlı bir şekilde kasıyoruz. Şu ana kadar hiç yenilgi gibi bir sıkıntım olmadı. Maçlar genelde kolay geçti çünkü. Oradan nasıl vurdu kule bana ya? Şaşırdım. Neyse gayet iyi güzel bir skor aldık hemen. Şöyle maviyi alsam mı? Gerek yok. Şuradan şey yapacağım.
Gölgenin gücü bilgide.
Burayı bir temizleyelim de. Bizim ormana birisi girmiş. Orayı alır mıyız acaba? Dur bakayım. İşaretlediğim zaman büyük ihtimalle daha fazla hasar veriyorum diye düşünüyorum. Çok iyi kestim. <laughs> Ya da ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Şöyle yapalım. Güzel bir skor daha aldık.
Bu yolda ilerlememi sağlayan tek şey
Şu yaratığı da keselim. Güzel. Bu reis ne yapıyor? Bir şey yapabilecek mi orada? Güzel. Kovalayacak mı bu beni hep? Kovalamaya devam ediyor gibi. Yok. Oha! Oha, görmedim. Ne oldu? Ben nasıl öldüm? Gerçekten anlamadım arkadaşlar nasıl öldüm ben. Herhalde ilk defa <laughs> öldüm yani çektiğim videolar arasında. Onu da anlayamadım. Ben yanıtı göremedim orada. Direkt red'i alıp kaplumbağaya doğru gideceğim. Garip bir şekilde öldüm. Nasıl öldüğümü de anlamadım ama. Neyse hemen seri bir şekilde kasalım. Böyle bir atalım ileriye. Allah Allah. Nasıl öldüm ben orada ya? Çözemedim olayı. Burayı hemen hızlıca. Bizimkiler biraz itelese direkt kulede alırız da.
ustamın emrine amadeyim.
Umarım kaplumbağayı çalmaya gelmezler. Çünkü derken arkadaşım biri hemen müdahale etti. Şunu şöyle bir keselim de. Aslında adama hiç bulaşmayacaktım. Kaplumbağayı alacaktım. Kendisi kaşındı biraz. Şimdi hem sıçramam var hem çarpım yetişecek. Az önce çarpım olmadığı için şu Ali Pençesi yazan şeyden bahsediyorum. Korkuyordum hani karşı orman çalabilir diye de. Güzel bir skor aldık. Hemen şunun ormanında bir çalalım. Hala bir şeylerden hasar yiyor gibiyim. O adam onu çalmaya çalışacak muhtemelen. Yo, kaçtı mı? Ne yaptı? Adam artık beni görünce kaçıyor direkt. Böyle aşağı doğru bir inelim bakalım.
Son görecekleri şey yalnızca bir gölge olacak.
Artık öldünüz ya. Bunlar hiç demeç bile vuramaz bana. Güzel. Büyük ihtimalle bugün arkadaşlar Büyük Usta'ya ulaşacağım. Acaba hangi ligden sonra dediğim gibi oyunlar zorlu geçmeye başlayacak? Gerçekten merak ediyorum açıkçası. Böyle şurayı da aldım. Bu arada eğer ki oyun hakkında bilginiz varsa bana info verebilirsiniz arkadaşlar. Bilgi verebilirsiniz. Hani hangi mevkiden daha kolay oyun taşılır? Ne yapmam gerekiyor? Ona göre farklı adımlar atabiliriz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kasmak istiyorum çünkü.
Herkes kendi şeytanını kalbinde.
Yani ulti kullanmama bile gerek kalmıyor şu anda. Tamam. Böyle kuleyi alacağım ben direkt ya. Buradaki orman yaratığını hemen alalım. Tekrar döndüm kuleye. Elim alıştı bayağı ya karaktere. İleride tabii daha da iyi olacaktır. Güzel. Hiç ulti multi falan kullanmama bile gerek kalmıyor.
Benim en iyi dostum.
Böyle direkt bu sefer ulti ile giriş yaptım. Tertemiz. Burayı açalım hemen. Arkadaşlar ben maçları hızlı bitirmeye çalışıyorum. Sebebi de dediğim gibi hızlı bir şekilde lig atlamak, zor liglere ulaşmak istiyorum açıkçası. Hani daha yüksek rakiplere karşı, daha iyi oyunculara karşı oynamak istediğim için fazla oyalanmadan bu kolay ligleri hızlıca kasmak istiyorum ya.
Herkes kendi şeytanını kalbinde taşır.
Fena vuruyorlar vallahi. Ultim de yok. Bunu tek başıma alabilir miyim acaba Hayabusa'yla? Biraz zor olacaktır ama denemek istiyorum.
Yalnız 10 saniye var çarpı. Çaldırmak da istemiyorum açıkçası. Lord'u aldım valla. Garip. Çok rahat aldı hatta. Ben biraz zorlar diye düşünüyordum.
Gölgenin gücü bilgide.
Çok iyi. Böyle tek tek avlamak gerek bunları herhalde. Çok iyi. Bunu da aldım. Böyle dönelim şuraya. Ya ne biçim karakter <laughs> bunlar, kafayı.
İhanetin bedeli kan.
Ya tek yedim, kafayı yiyeceğim. Bitmiyor maç. Aha. Yendik sonunda arkadaşlar. Garip bir şekilde ya. Tek başıma oynadım ama ya. Takım arkadaşlarım hiçbir şey yapmadı maalesef. Ama sonunda yine zafere ulaşmayı başardık. Bir şekilde sürekli <laughs> Lord'u alıp alıp durdum. Yani en sonunda bakalım kaç yıldız gelecek bu arada. Merak da etmiyor değilim. Yani Usta 2 yapsa en azından, yapmaz mı? Yani Usta 2 olmamıza son bir yıldız kaldı. Gayet güzel. Bayağı bir yıldız aldık arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.